Merhaba sevgili dostlar, Borsa İstanbul'dan haberlerimize hoş geldiniz. Evet, bugün endeks yüzde ikinin üzerinde bir satış yedi arkadaşlar. Haftanın üçüncü günündeyiz ve on yedi elli sekizde endeks kapanmadan hemen önce kamu aydınlatma platformuna Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi bir özel durum açıklaması yaptı. Distribütörlük sözleşmesi hakkında. Evet, bu açıklama arkadaşlar güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketimiz ile Fransa'da faaliyet gösteren E X M L V C et Manutention firması arasında B V S ürünleri Fransa'da satışı ve servisi konusunda distribütörlük sözleşmesi imzalanmıştır diyor arkadaşlar. Evet, B V S ürünlerinin Fransa'da satılması açısından önemli bir haber bu. Çünkü Avrupa'da şu anda büyük bir inşaat krizi var biliyorsunuz. Konut krizi var arkadaşlar. Özellikle Fransa, Almanya gibi ülkelerde, Hollanda'da, Belçika'da dahil buna ve buralarda B V S ürünlerinin satışı ile ilgili bir distribütörlük anlaşması şirketin geleceği açısından oldukça önemli gözüküyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Para Bilgi kanalına destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.